Şimdi arkadaşlar bu şampiyon azıcık nerf yedi. W'su azıcık nerf yedi ucundan. Şimdi iki tane opsiyon var bu ürünlerde. Electrocute'dan bahsetmiyorum, şu aşağıdaki ikiliden. Eğer ben vururum kaçarım en iyisi benim diyorsanız Sudden Impact alın. Ama daha stabil bir laning geçirmek istiyorsanız Taste of Blood alın ki Viktor'la çok takasa gireceğiz. Buradan ulti cooldown'a gerek yok. Zaten LeBlanc'ın ulti cooldown düşük. Şimdi asıl olay burada. Kesinlikle ürünlerden attack speed giriyoruz. Burada adamla çok takasa giren bir LeBlanc var. Yani böyle sallıyorum Showmaker gibi LeBlanc oynayacaksanız bam güm vurmalı. Kesinlikle bu sayfayı tercih ediyorsunuz. Ama bunu alıp aynı zamanda teleportla oynarsanız o da güçlü bir LeBlanc. Stabil bir şekilde farm yapan bir LeBlanc, oyun eşit gidiyorsa yine güçlü bir LeBlanc. Ama burada da snowball opsiyonunuz var. Lane'i ezme üzerine oynuyorsanız ki şu an böyle oynayacağız. O yüzden bu ürünü tercih ediyorum. Karşımızda Viktor var. First Strike'la oynuyor. First Strike'tan size bahsetmiştim First Strike'ı. İlk siz vurursanız First Strike çalışmıyor. Adı üstünde First Strike. İlk saldıran için. Pyke'a bak. Alfa. Sürü lideri. Kesledin Q'yu. Oha, nereye gitti lan? Flash attı herhalde. <laughs> Ben flash efekti görmedim. Sanki görmemiz lazımdı. Şimdi LeBlanc. Karşımızda Viktor var. Önce bir görelim. Ya da görmeye de gerek yok. Şimdi LeBlanc'ta şöyle bir takas şekli var arkadaşlar. Attack speed'in de burada faydası var. Şu minyonu alalım. Şimdi düz vuruş. W düz vuruş. Hop, Electrocute. Geri dön. Electrocute geldikçe ya da istiyorsanız W geldikçe bunu yapın. Ama böyle boş vaktimizde gidip sağ klik atabiliriz adama. Çünkü musibetimiz var. Hops. Düz vuruş sıkıştırın araya bak hop. Düz vuruş. E atacak biliyorum. Belki dodge'larız. Dodge'layamadık. Otu basalım. Bir tane takas alalım. Erken 2 olduk. Yani her zaman skill atacağınız da LeBlanc'ta araya düz vuruş sıkıştırın. Bak düz vuruş. Hemen gidiyorum adamın üstüne. E atacak büyük ihtimal. Bazen zor oluyor tabii ki de. CS'den niye bizde kalmıyor? Hileyi açık kapatmışız. Şöyle Q'yu bırakıyorum. Minyonu almaya gelecek. Hop. Bir de araya düz vuruş sıkıştırdım. O yüzden Electrocute'um da patladı. Tabii Tower Shot'ı biraz üzdü bizde ama. Biraz üzdü bizi ama. Mantığı anladınız. Oğlum CS'ler niye bende kalmıyor? Şurayı ittirelim. Q'su yok. Q'sunun olmadığını gördük. Hemen pota basıyorum. Şuraya bir W koyuyorum. E atıyorum. E tutmadı. Yine Tower Shot yedik. Olsun.
Sıkıntı yok. Vur oğlum klon. Sanki damage atıyormuş gibi. Gereksiz çok lane'i pushladım. Biraz geriye çeksem bizim için güzel olacaktı. Botu bitti. Cevit'le mi oynuyor acaba? Hayda. Kha'Zix'i tamamen unuttuk. Öldü mü lan? Ölmedi. Şuradalar. Niye ilk oyun ya? İlk oyun Kha'Zix'i düşünmedim. Ama takasları güzel aldık. İki tane tower shot yemeseydim iyiydi. Oh! Botu al botu. Aa, ne yapıyorsun? Trolledi ya. Büyük trolledi hem de. Kaçar mı? Zor. Kaçar mı sandın? Tüh, bot crab'e gitmeliydi. Neyse, biz de hata yaptık. Ben hata yapmasam belki bunlar yaşanmazdı. Şöyle. Çok minyon vardı. Mantıklı bir trade değildi ama. Enemy killing spree mi? Ne oluyor lan?
Way to see.
Bu oyunda. Neyse, bu laning'i bir atlatalım da. Ondan sonrasına bakacağız. Tam şu an ganklik. Jungle'ı bir çağıralım. <clears throat> Gelirsen var ya, bunu paramparça ederiz kral.
Where no
Abo. Neyse, çok wave var. Biraz bekleyelim. W'm 8 saniye. Jungle'ım geliyor. Allah Allah. Oğlum gelsene. <laughs> Niye gelmiyorsun? Tam ganklik. E'yi de kullandım bak. Şimdi gelir kesin. 5 olayım bari. Kestik ya bunu. Kaçamaz.
summoner.
W'm gelecek. Flash'ı kullanmaya gerek yok. O yüzden bekliyorum biraz. Alsana lan. Şuraya ward. Şuraya ward. Viktor'un sıçrası yok. Güzel. Viktor gibi şampiyonların dezavantajı LeBlanc'a karşı gank alabiliyor.
I lie.
Mesela bir ara çok fazla şey tercih ediyordum Ryze'e karşı da LeBlanc. Çok fazla gank yiyordu. Güzel oluyor. Kha'Zix'ten korkarak şuraya bir gidelim.
For my next trick,
Tryndamere çok güçlendi ya. Ne yapacağız? Aha, öldürdü. Aha. Nice.
misdirection.
Acı abi ne kadar duman o kadar <laughs> anlama. Eyvallah, teşekkür ederim. Şimdi 6 alacağız. 6'daki trade'leri göstereyim size bir de. Önce şöyle minik bir tane takas alalım. E de atsaydım keşke. Neyse.
There's no escape.
Flash'ı yok. Üstüne yürüyorum ki korksun. Jungle burada sansın. CS'lere rahat rahat gelmek yok öyle. Şu an trollüyor bu arada. Gelirse yer kestim. Gel bakayım. Evet. Kestik. Niye kestik? İki tane E atabileceğim için kestik. Yani önümde minyon yokken bu kadar açılması onun için bir hataydı. İki tane E derken E ulti yani. LeBlanc'ta inanılmaz hasar çıkaran bir combo o da. Çok kullanılmıyor ama yüksek hasar.
Çok item'ım da yok gördüğünüz gibi. Bir de 5 level tabii, öyle bir gerçek de vardı. Ben 6'ydım. Güzel. Yavaş başladık ama şimdi açılırız yavaştan. Ultiyi çok fazla lane pushlamaya kullanmayın bu şampiyonda.
What a
Çünkü aksiyonlara gittiğinizde ultiniz olmayınca mal gibi kalıyorsunuz. O yüzden minik bir info. Bak W kullanırken bir yandan şey yapıyorum. Gördünüz mü? Basic attack sıkıştırıyorum. W ile uçarken aynı anda basic attack atabiliyorsunuz. Şöyle dürtelim. Döneceğim zaten. Dönmeden bir dürtelim dedik. Daha E upgrade almadığı için çok hızlı pushlamaz ama belki ulti kullanabilir. Gidip mana item'ını bitirelim.
I will
Ward'umuzu alalım. Şunu değiştirelim. Let's go, let's go. Aa, hadi lan. Heh, tamam. Hadi lan dediğim de şunun 3 stack olmasını bekliyordum. Kha'Zix burada arkadaşlar. Dikkat. Infomuzu verelim.
summon.
Şimdi önce bir tane dürtme kombosu yapacağız Viktor'a. Onu göstereceğim hemen. Potları kullansın, canı azalsın. Dürtme kombosunu zaten biliyorsunuzdur ama yine de göstereyim. Hatta kesebiliriz. Dürtme değil şu an, bir tık canı az.
Where next?
Ama şöyle bak şu. Ama E kaçtı. E kaçması ölmüştü mesela. O yüzden dürtme olarak kalsın şimdilik. Bir dahaki ultimiz geldiğinde ya keseceğiz ya da lane avantajını almış olacağız ve roam atacağız. Aha kesti. Bravo. Aa! Çok kötüsün. Tamam. Ucuz yırttın valla. Patlıyordun az kalsın. Ben pushlarım kral. Git git. Ya ben neyse tamam, sakinim. Sakiniz. O freezelemez burayı. Bot lane'de Ezreal yalnız. Gel açılalım biraz o zaman. Gel gel. Karma gelecek. Aha şuradan geliyor.
Tricky, aren't you?
Ya ne yapıyorsun ya? Niye yapıyorsun bunu? Niye? Beklesene gelsin ya. Aceleci herif.
Trust me.
Killing Spree. Tryndamere 5-0 oldu. O adama bir şey yapmamız lazım acil. Şöyle bir tane W kullanıyorum. Ultim W'ye dönüşsün diye. Çünkü adamı dürteceğim. Ama 3 potu var ya. Dürtmek ne kadar verimli şu an bilmiyorum. O yüzden pushlayıp roam atmak daha mantıklı sanki. Neyse bakacağız dur.
Looks can be deceiving.
Biri burada. O yüzden klona geri dönmeyelim. Bir anda Kha'Zix çıkabilir. Kha'Zix'i hiç görmedim ha haritada. Adam akıllı.
Classic mistake.
Aslında roam atmak istiyorum fakat güzel bir pencere bulamadım bunun için.
<clears throat> 9 olduk. Şöyle şunu kullanalım. Ward atıldı buraya. Hemen kıralım. Hemen dürt. Allah. Kaçabileceğim mi? Kaçtım. Çık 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 çık. Burada burada burada. Hemen dürtme kombosunu bir kez daha şu. Hatta kesebiliriz E tutarsa. Öldü. Bravo. İşte Snowball'u bu yüzden çok güçlü bu şampiyonun. Yani ultin olmadan adamı kesebiliyorsun. Ultiyi adama yaklaşabilmek için kullandım dikkat ettiyseniz.
Where next?
Aşağıdaki aksiyona bir bakalım mı? Tüh, W'yu kötü kullandım. Aşağıdaki aksiyonu bizimkiler dövüyor. Kha'Zix Flash kullandı bu arada. Gösteremedim size ama. İttirelim ittirelim. Biraz plate alalım.
Right where I want them.
Biraz dediğim iki tane mi alsam acaba? Şu anda Silver 2'nin 50 puanlarında bir şeyiz arkadaşlar. Şuradaki ward'u temizledik.
For my next.
Base'e gidelim. Çok tatlı base. Yanlış hesaplamadıysam o dandik matematiğimle şu an çok tatlı bir base atmış oluyoruz. Allah seni kahretsin.
Lying is like 90.
Bir wave kaybedeceğim. Hem bot hem şunu alabiliyorum. Yanlış <laughs> hesaplamadıysam. İnşallah yanlış değildir. Aynen doğru hesaplamış. Hemen potları kullanıyorum. Manam daha hızlı dolsun. Hop 3 stack çıkıyorum. Let's go. <clears throat> Hasarımız inanılmaz yüksek. Şu an 5 tane de stack'im var. LeBlanc'ta bunlar çok önemli. W'nun hasarı nerf yedi ama o açığı bununla kapatabiliriz. Çok da büyük nerf değil. 10 damage falan bu arada. Ultiyi her zaman W'de tutmaya özen gösterin.
It's all smoke.
Flash'ı var bu arkadaşın. Büyüyü almak isteyecek. O sırada Pyke geliyor. Görüyorum. Hemen Pyke'a bir setup. Ultiyi de dodge'ladık. Al kral. Sen çok kötü oynuyorsun ya. Sen gördüğüm en kötü Pyke'sın ya. Alayım da görsen. Kalle Şerif. Bravo takım. Hemen ittirelim. Roam'lara devam. Oha. Minyonlar biraz fazla. Lan! Ha, Herald açacaksın. Eyvallah heal için. Kral. Erken açtı ama sıkıntı yok. Devam. Adamın yanında niye E atıyorsun? Harbiden bu yani. Bütün olay orada. E'yi adam uzaktaysa kullanacaksın abicim. Ya da standaysa CC chain için. Hemen red çıkıyor. Minimap'e baktım. Top lane'den Tryndamere'in oyunu bitirmemesini umacağız. Biraz bekleyelim burada. Belki Kha'Zix gelir. Golemler de yok. Ah, şeyi açarak geldi ya Oracle. O yüzden salıyorum. Çünkü Drake alıyoruz. Drake alırken abuk sabuk hareketlere gerek yok. Takım bir şeyler kazanırken ekstra bir şey
Where next?
denemeyin ki o bir şeyi kazanabilin.
Şöyle hızlıca pushlayalım. Bütün skill'leri değdirmeye çalıştık. Gidip Luden'imizi bitirelim.
Trick.
Gayet iyi durumdayız. Yavaş başladık early game'e.
My job
Çok CS kaçırdık. Ellerim soğuk ama hemen ittirelim wave'imizi.
is all smoke and mirrors.
Viktor'la daha fazla işimiz yok. Daha adama ne yapacağız ya? Yapacağımızı yaptık zaten. Şöyle herkesi değdirmeli bir W. En hızlı pushlama şekli en çok vakit demek. Unutmuyoruz. O yüzden top lane'de bizimkiler. Ama Draven'ı mı kollasam? O Tryndamere çok güçlü ya. Onu salalım bence.
Are you
Okey, şurayı bir açalım. Bakalım neler var. Bir şeyler yok. Pyke'ı yukarıda görecekler şimdi. Agresif oynayacaklar. O yüzden bu hamle güzel. Beni bilmiyorlar. Geldim. Oha! O ne?
tricky, aren't you?
Önce bir W atıyorum. Belki flash atar diye. Aynen. Hiç acelemiz yok. Lan! Ha, öldü. Electrocute öldü ya. Ölmüyordu. <laughs> Exhaust'u beklemiyordum çünkü. Tertemiz. Geri dönüyoruz lane'imize. Pushladık bak bir tane wave. Ya 2 minyon kaçırdım. Derin pushlayabildiğimiz için.
Looks can be deceiving.
Araya bir wave sıkışmadıysa. Pushlayınca hayat daha güzel. Gördüğünüz gibi. Çok bir şey kaçırmıyorsun. Arkadakilere bir iki tane dokundurmaya gerek yok çünkü Luden'imiz var.
Time to make an appearance.
Normalde arkadakilere çok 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 feddiyseniz dokundurmanız gerekiyor. Draven ne yapıyor ya? Takım paramparça ediyor. Viktor hemen Viktor onu almış, kıralım.
Patience, summoner.
40 saniye zaten, onu arada bir kırarız. Bir wave daha geliyor. Onu da şimdi en hızlı şekilde pushlayayım. Göstereyim aynı zamanda. Buyurun. Ne oldu?
Lying
Alamadım.
and trying.
Base atalım. Ya kendinize güveniyorsanız mükemmel bir item. Mejai'yi, LeBlanc'ta özellikle inanılmaz snowball'unu etkileyen bir item. Verdiği movement speed de outplay şansınızı da arttırıyor. O yüzden tavsiye ederim. Kendinize güvenmiyorsanız let's go abi, Shadow Flame. Kha'Zix'in buraya geleceğini düşünüyorum. Minimap'te gördük. Almış bile. Kha'Zix gerçi biraz hızlı alıyor. Almış mı? Almış. 11 level'dan sonra ulti wave'e kullanabilirsiniz. Ondan önce tavsiye etmiyorum, söyleyeyim. Cooldown'u çok yüksek çünkü. Tryndamere gelebilir. W kullanırsam flash'ım gidebilir. Ama sanmıyorum gelsin. İğrenç bir W'ydu bu arada. Tebrik ediyorum kendimi. Geliyorum. Şimdi o Kha'Zix'e ne yapıyorum izleyin. Ah be, oradan mı kaçtın gerçekten? Allah, özür dilerim.
Are you searching?
<laughs> Ward var.
Yok mu bakacak buraya? Gidip Ezreal'dan o zaman birazcık Mejai stackleri kazalım ya. Kasalım, kazalım. Ezreal öldü. Flash yok. Exhaust'u gelmiş olabilir. Ona göre oynuyoruz. Bak önce Q atıyorum. Acelem yok. Bekliyorum. Flash yok çünkü, hop. Adam bir E'sini kullansın. Sapık gibi W atmaya gerek yok. Ya da E. Her ne kullanacaksanız. W atacak. Oh. Rolledi. Güzel. Pyke niye sattın beni? Kalleş Pyke.
Patience, summoner.
<clears throat> LeBlanc'ı bir de düşük pingde oynamak harika. Şimdi biraz yüksek pingimiz US'de olduğumuz için. Şöyle. Ah, Luden'i ona sekmedi. Bir base atalım, manamız az. Drake çıkıyor. Allah kahretsin, geç kalmışız. Drake'e hiç bakmadım. Luden gelsin arkaya.
Tricky, aren't you?
Hop. Arkadaşlar ben dönüyorum ya. Benim dönmem lazım. Manasız.
Star disappear.
Böyle şampiyonlar oynuyorsanız manasız hiçbir boka yaramazsınız. O yüzden base'inizi ayarlayın. Abartmıyorum. Hiçbir boka yaramazsınız.
Trust me.
Sıfır.
Classic misdirect.
Önce tabii ki de o item'ı almamız lazım. Aa, ona vuramadım düz vuruşu ya. Ona vursam öldürüp E atacaktım da arkasında biri var. Karma varmış. Kontrol ward'umuzu temizliyor. Lanet supportlar ya. Bıktık ulan supportlardan.
Watch me.
Bütün avantajımızı çöpe atıyorlar ya. Kullanamıyoruz. O yüzden buraya taşıyalım. Bakıyorum sağda solda ward var mı diye. Şu an bir aksiyon yok. Haritada kimseyi görmüyorum çünkü.
Are you?
Oh. Oh. <laughs> Böyle abuk sabuk hareketler yapıyorum ama Kha'Zix bir gelse ölürüm ha. W kullandıktan sonra falan gelse yani.
Looks can be deceiving.
Yorick yine ölüyor. Ama güzel savaştı bu sefer 2 level farka rağmen. 2'de tower almış Yorick ya. Bu Hullbreaker'la oynayanlar hep iş yapıyor. Daha iş yapmayanı görmedim, pardon.
Surprised to see me?
Oradaki aksiyona okey. İşte geliyor. İzliyoruz. Aksiyonu izlemek önemli bu arada giderken çünkü adamların flash'ı mı var? Neyi var? Bekliyoruz. Acele yok. Bekledik. Nice. Önce bir E'sini kullansın. Acelemiz yok. Flash kullanırsa da ultimiz var yani. Bakayım şurada ward var mı? Var. Tüh.
Patience, summoner.
Kıramayacağım. Kır lan. Çaldım. Bedava şu an. Niye almıyoruz bilmiyorum. Ultimi bile harcayabilirim. De gerek yok.
Ultimizi saklıyoruz. Herhangi bir savaş esnasında. Mid'i Draven tutacak gibi hal ve hareketlerinden belli. Ben döneyim, item alayım. Okey, bir süre botta solo XP alalım 16'ya kadar. Draven tutamadı midi <laughs> galiba, avladılar. Kha'Zix 4-6, yani 3-6 idi. Draven 4-0'dı ve kesti Kha'Zix. Böyle bir şampiyon. Ben Tryndamere'e karşı takılayım biraz. Flash'ı var mı bilmiyoruz.
Would I?
Nasıl bir takılma? Asla ultiyi kullanmayacağım. Vallahi gelip keser 15 level. Sadece dürtüyoruz. Okey, flash'ı yok. Çok hoşumuza gider bu. Dönse ben kaçacaktım bu arada. Lan gel buraya. Kardeş aç enseni.
When?
Vallahi tower gitmiyordu gerçi de. NA flash. Biraz panik flash, evet.
What a treat.
Şimdi çok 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 güçlüyüz bu arada. Shadow Flame'le birlikte. Abi Baron varken şunu almak çok zor ya. Çok vuruyor milyonlar. Skillsiz almak zor. Ne oluyor, ne oluyor? I'm on my way. Geliyorum. Adamlar çok trollüyor ya bu arada.
Misdirection.
Ultim yokmuş. Lan gir. Ha. Ya ne oluyor? Ya niye girmedin? Öldüm ya. Atlama lütfen. Atlayacaksın mı? <laughs> Atlasa da kesemiyordu ya. Abi niye girmedi ben anlamadım. Gitti stackler. <laughs> Kha'Zix'in flash'ı yok arkadaşlar. Adam full MR'mış bu arada. Yine de keserdik de. Anlık. Üzdü, moralim çok bozuldu şu an ya. Karşılanıyor. İki kere tıkladım galiba heyecanlanıp, o yüzden. Çok şanssızlık ya. Kardeş bu üçüncü Drake. Gidelim. Haritada her şeyi aldık ama bitiremiyoruz. Takım bir tık enayi olduğu için. Biz de enayilik yaptık tabii biraz önce. Kha'Zix'in sıçrası yok.
Patience, summoner.
Viktor flash attı yanlış görmediysem. Kha'Zix'e bak.
Tricky.
Lütfen artık farm çalma, gözünü seveyim ya. Biraz daha ayrık takılırsak bu Kha'Zix taşıyacak bu arada. Hey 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 hey, ne oluyor, senin şeyin yok. Geliyorum.
It's all smoke and mirrors.
Zonya'sı var ama. Değmedi. E değsin. Abi ya ben niye bu kadar kötüyüm?
Abicim artık Kha'Zix'e ölmesek mi? Arkadaşlar ben de bir enayilik yaptım. Siz yapmayın. Şimdi onu nasıl öldürebiliriz gözükmeden? Öldüremeyiz. Çünkü Malmortius var. Pyke hiç oyunla alakası yok Pyke'ın ya. Q gelecek kafama da tanklarım ya. Hop dojladık. Atmıyor. Bekletiyorum. Bekletmeye gerek yok. W! Mark bitmeden. Mark bitti neyse. O mark bitmişti, yine de vurduk lan. Ekstra damage'ı. An enemy is unstoppable. Double kill. Ne yap? Takım oyundan haberi yok takımın ya.
For my next
Full MR almış adam. Ben öldüremiyorum arkadaşlar.
I disappear.
Void'e mi gitsem? Sadece onda MR var ama. Gidelim ya. Onu kessek oyun bitecek çünkü.
Can you the fear?
Q LeBlanc'in Q'su adamı marklayan bir skill arkadaşlar. Eğer o markı patlatmak istiyorsanız mesela bir tane skill tutturmanız lazım. Ona göre. Herkes şeyi sanıyor. QW ile patlıyor falan.
Patient summoner.
E'nin ikincisi de buna dahil bu arada. Bir skill ile magic damage atarsanız eğer adama Q patlar. Aynı şekilde ultiyle de mark bırakabilirsiniz. O yüzden 13'ten sonra en çok vuran Q, R, W. Adam sizi görmüyorsa tabii.
It's all smoke and mirrors.
Hadi baron alıp insan gibi oynayıp bitirebilelim arkadaşlar. Kaç vurdum acaba? İyi vurmuş olmam lazım. Viktor botta. Midi ittirmeyelim mi önce?
Where?
Bravo takım. Gelsene. Bu yüzden en çok vuran bu da. Adam zaten 0-6-0. 0-6-0 ne ya? Daha kötü oynayan görmedim. 0-6-0. Dakika 28 ulan. Yemin ediyorum içeriden yeğenimi getirsem bir asist alır. 2 yaşında. Ya combo pozisyona göre değişir arkadaşlar. Combo sormayın o yüzden. Anlattım ama geri kalan her şeyi.
Mr.
Ya gösterdim komboları da pozisyona göre değişir, level'a göre değişir, her şeye göre değişir. Artık 16'yız. Blue'ya bile ulti kullanabiliriz.
Çünkü 20 saniye artık ultimiz. Aa, bizde Yorick var. 1-7-1 oynuyor o da. Hadi sen Yorick'sin, split push yapıyorsun.
Like clockwork.
Seni anlarım da. Karmayı anlamayabilirim. Drake geliyor. Drake'den önce bir base atalım.
For my next, I'll make their life songs.
40 saniye var. Parayı harcayalım. Şimdi böyle objektiflerden önce LeBlanc'ın bir tane görevi var arkadaşlar. O görevi hemen size gösteriyorum. Göstererek anlatıyorum. O görev ne biliyor musunuz? W ile gidip QR ile kombolamak ki adam yamulsun. Ölmüyor. Ah, ulti kaçırdın. Ölmeyi hak ettin sen kral. Çok üzgünüm.
Looks can be
O görev ne biliyor musunuz? Adamları dürtmek abi. W ile gidip. Çünkü böyle bir avantaj başka hiçbir hero'da yok. W ile gidip bu kadar dürtebilen. Mesafe kapatıp. Kha'Zix ölü bu arada, o yüzden gitmedim şeye.
It's all
Devam edecek mi? Etmiyor. Mid'den gözünü seveyim. 5 kişi bir kere gitsek bitecek oyun ya.
patient.
Beklemiyordum ölmesini. Bir şekilde çalacaksın ha onu. Bak bu. Sadece bunu yapıyoruz abi. Zaten cooldown'lar çok düşük. Dürteceğiz. Adam kesmeye gerek yok. Bak şunu atıyorum. Hop.
When
Kalkanı tabii ki ona yardımcı oluyor ama. Hop dürttüm. Hatta kesmiş de olabilirim. Yeterli. Bir şeyler almak için adamı bu kadar dürtmeniz yeterli. Kha'Zix'in şu shield'ını alalım. Oh. Oh. E atacak. Adamlarla oyun oynayacaksınız yani. Şu. Şu. Hop. Tamam, kesmeye gerek yok. Pyke zaten takımın geri kalanı hallediyor zaten. Herhangi bir şey olursa. Hop, Trine'ı bir dürtelim. Şu şekilde.
black.
Hop, klonla birazcık fake. Hop. Biraz canım fazla mı azaldı ya?
Lying is like 95% of what it is.
Aha. Ha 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 ha. Ya. Bu da böyle bir LeBlanc oyunuydu.